Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Oyunumuza başladık. Karakterimiz Crow olsun. Arkadaşlar bu arada bugün için geçerli Brawl Stars yüz tane star hediyesi verdi ücretsiz bir şekilde. Dükkandan alabilirsiniz arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmayın bence. Oyunumuza bir geçelim. Arkadaşlar bakın sizin için o kadar uğraşıyorum, içerik üretiyorum. Siz de lütfen benim karşılığımı verin. Abone olup da like atıp beni mutlu edebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Önceki videomuzu otuz kişi izlemiş. Brawl Stars videolarımız seviliyor herhalde. O yüzden Brawl Stars çekiyorum. Tabii hep farklı farklı videolar üreteceğiz. Eğlenceli videolar üreteceğiz. <clears throat> Konuşacağım diye oynayamadım. Ben şöyle bayağı bir, bir güçlü. Öldürmemiz lazım ya. Büyük ihtimal öleceğiz. Yenildik. Yenildik. Olsun arkadaşlar, bu tura yeneriz. <clears throat> Devam edelim. Arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde. Başka bir karakter alalım bu sefer. Ne alalım? Angelo'yu alalım. <coughs> Arkadaşlar sizin ne oyunu sevdiğinizi bilmiyorum. Sevdiğiniz karakter, sevdiğiniz oyunları yazın. Ben de varsa oynayalım. Ben de yoksa indiririm. Onun videolarını çekerim. Bir dahakine ne videosu istiyorsunuz? Onu belirtmeyi unutmayın yorumlara. Biraz bu Angelo kötü, yani az can götürüyor da. Bu turla buna girdik artık. <clears throat> Şuraya gidelim. Şu şekilde öldürmeye çalışalım.
Yeneceğiz inşallah bu turu. Şu şekilde. Bu sefer oradaysa biz de buraya gidelim. Biraz çok canımız can götürüyor. <clears throat> Çok az kaldı yenmemize. Ve yendik. Bu turumuzda kazandık. <clears throat> Bir tane tura bir daha girelim. Bu sefer hangi karakterimize girsek ya? Bu sefer Pearl'la girelim isterseniz. Aynen Pearl'la girelim. Oyunumuza başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar abone olduğunuz ve like attığınız, ben size güveniyorum. Siz yaparsınız bu işi. <clears throat> Arkadaşlar pardon, bir internet sıkıntımız oldu. Aynen bir internet sıkıntımız oldu. Devam ediyoruz. <clears throat> Şu şekilde. <coughs> Allah Allah, kendimi veremedim oyuna. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yenemedik bu turu ya. Yenelim. Hadi bakalım yenebileceğiz mi? Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım turu yenebileceğiz mi? Ona doksan yedi. Hayır ya. Yenildik. Bir tura daha girelim bakalım. O turda yenemezsek. İnşallah turda yeneriz. Bir tur girelim.
Arkadaşlar bu arada Ramazanınız mübarek olsun. Ramazan ayınız hepinizin. Oruç tutuyorsunuz umarım. Oruç tutanlar videoya like atsın ve abone olsun. Benim şu an en iyi oynadığım karakter Mirp. Bence yani. Şu şekilde. Mirp güçlü bir karakter. Siz de seversiniz Mirp'i. Arkadaş izlenmelerimiz oluyor ama hiç kimse abone olmuyor. Lütfen beni kırmayın, abone olun ya. <clears throat> Eyvah. Şuraya atalım. Şuna bakalım yeneriz. Budur bence yeneceğiz. Bana öyle geliyor. Buraya aldık. Ve kazandık arkadaşlar. <clears throat> Bunları alalım bir. Şunu alalım. Buradan bu iki yüz altınımızı da alalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.